Kararlılığın ve huzurun simgesi olan Boğa burcunun dünyasına göz atıyoruz. 20 Nisan, 20 Mayıs tarihleri arasında doğanları temsil eden bu burcun elementi toprak, yönetici gezegeni ise Venüs'tür. Sadakati, güzellik anlayışı ve pratik yaklaşımlarıyla bilinen Boğa burcunun detaylarına bakalım. Olumlu yanları. Boğa burcu insanları güvenilir, sabırlı ve çalışkandır. Estetik anlayışları yüksektir. Güzel olan her şeye hayranlık duyarlar. Boğa kadını tutkulu ve özverilidir. Boğa erkeği ise sakin, güçlü ve güven veren bir yapıya sahiptir. Olumsuz yanları. Fazla inatçı olabilir ve değişime direnç gösterebilirler. Konfor alanlarına fazla bağlılık, yeni fırsatları kaçırmalarına neden olabilir. Sahiplenici tavırları zaman zaman kıskançlık olarak algılanabilir. Şanslı detayları, şanslı günleri cumadır. Şanslı sayıları 6, 11, 17'dir. Renkleri yeşil, toprak tonları ve pastel pembedir. Enerji taşları ise zümrüt, kuvarstır. Bu taşlar Boğa burcunun içsel huzurunu destekler ve enerjisini dengeler. Boğa burcu insanları güvenilirlikleri, kararlılıkları ve estetik zevkleriyle çevrelerine ilham verir. Eğer bir boğa burcuyla tanıştıysanız, onun istikrarlı ve huzur dolu enerjisini mutlaka fark edeceksiniz.